Evet arkadaşlar, biliyorum ne kadar çok geç geldi Gizem Kardeşlerin <sighs> dördüncü bölümü. Hepinizden özür dilerim. Bu minişleri bulamadım. Çok zor buldum çünkü minişlerim çok kalabalık olduğu için. Neyse hadi videoya başlayalım.
Kardeşim, harita burayı gösteriyor. Burayı mı? Evet. Al bak. Tamam. Hadi bakalım. Dediğin gibi doğru gelmişiz. Bak buraya geldik. Ama burası bizim okulun drama odası. O zaman burada bir yerde saklı. Hmm. Hadi bulalım o zaman. Hadi. Sen bir şey bulabildin mi? Hayır. Belki biz hiçbir şey için bu kadar yol aldık. Hiçbir şey yok çünkü. Ya ne saçmalıyorsun ya? Hani Gizem kardeşleriydik? Niye her şeye olumsuz yönden bakıyorsun ki? Bakmıyorum. Çünkü harita yok. Var. Yok. Var. Yok. O zaman şuradaki ne? Ne ne? Aa, kırmızı kurdeleyle sarılmış. Evet. Nasıl alacağız peki? Çok büyük bir ağaç bu. Hmm, şey. Üstüne al beni. Sen küçüksün. Tamam. Erkeğim ya. E, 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 a. Kardeşim niye dengede tutmuyorsun beni? Ay sanki çok kolay. Evet. Açalım hadi. Merhaba. Bu seferki haritayı buldun ama diğerinkini bulamayacaksın. Çünkü diğerinkinin haritası yok. Oraya gittiğinde ilk işin orada gizemli bir alet var. Siz o kadar zekisiniz ki o aletin içine girmeyi de çözebilirsiniz. Hadi bay bay, haritayı izleyin ve benim yerime bulun. Hmm. Garip. Harita yokmuş bak. Ama gizli bir alet varmış. Tamam. İnsan bir katlar. Harita burayı gösteriyor. Ama hangisi garip alet? Şu devasa şey olabilir mi? Ama onu nasıl iş yapacağız ki? Biz e, tamir eğitimi almadık ki. Hmm, deneyelim. Belki oyuncağı tamir ederdim ya ben. Hadi bakalım. Bence dokunma. Hmm, sana sormayacağım. Ben merak ettiğim şeylere dokunurum.
Kardeşim. Olamaz.